Aşağıda kırmızı çekirdeği, mavi ise elektronu temsil edecek şekilde nötr bir atomun yalnızca son katmanlarındaki birer elektronun gösterildiği iki farklı şekilde modellerde yaşanan iki olayı vermiş bize. Peki bu modellerle ilgili yapılan demiş. Şimdi öncelikle modelleri bir anlayalım hiç öncüllere geçmeden önce. Şekil 1'de dikkat ederseniz ne yapıyoruz arkadaşlar? Şekil 1'de dışarıdan bir elektron alıyoruz. Basit bir şekilde. Şekil 2'de ne yapıyoruz? Bu elektronu veriyoruz. Dolayısıyla şekil 1 elektron alma, şekil 2 ise elektron verme durumudur diyebiliriz. Öncülerimize gelelim. Yüzeyleri parlak olup ışığı yansıtan, ısıyı ve elektrik akımını iyi ileten element sınıfı. Burada bize bir element sınıfından bahsediyor. Peki bu element sınıfı hangi element sınıfıdır? Elbette yüzeyi parlak olan, ısıyı ve elektriği iyi şekilde iletebilen element sınıfı bizler için metallerdir arkadaşlar. Peki metallerle alakalı neyi biliyoruz? İki olay arasından yalnızca şekil 2'de verilen olayı gerçekleştirebilir. Yani metaller elektron verebilir diyor. Evet arkadaşlar, metaller elektron verebilir. Yalnızca elektron verebilir diyoruz. Bu noktada elektron almaz. Bunu da söylemiş olalım. Dolayısıyla da birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüze geçelim. Bazı fiziksel özellikleri bakımından bir sınıfa, kimyasal özellikleri bakımından ise farklı bir sınıfa benzeyen element sınıfı. Bu neyden bahsediyor? Elbette bazı özellikleri metallere, bazı özellikleri ametallere benzeyen yarı metallerden bahsediyor. Dolayısıyla buradaki sınıfımızı iyi anlayalım. Yarı metallerden bahsettiğini söyleyelim. Peki yarı metaller her iki olayı da gerçekleştirebilir mi? Evet. Bunlar gerektiğinde bizler için elektron verebilir, gerektiğinde alabilir. Dolayısıyla da ne diyeceğiz? Evet, bu ifademiz doğru demiş olacağız. Gelelim üçüncü öncülümüze. Katı halde kırılgan ve mat olan, ısıyı ve elektrik akımını iletmeyen elektrik sınıfı. Element sınıfı çok pardon. Nedir bu element sınıfı? Elbette bize ametallerden bahsediyor arkadaşlar. Peki ametaller iki olay arasından yalnızca şekil 1'de verilen olayı mı gerçekleştirebilir? Hayır. Ametaller elektron alır demek doğru bir ifadedir ama yalnızca elektron alır demek yanlış bir ifadedir. Çünkü ametaller bazı durumlarda artı yüklü de olabilir arkadaşlar. Elektron da verme eğilimine sahiptir bir istisna dışında. Dolayısıyla da bu noktada neyi bilmemiz lazım? Ametaller de gerektiğinde ne verebilir? Elektron verebilir. Bu noktada hatta işte siz yükseltgenme basamaklarına göre yazdığınızda çok basit bir şekilde örnek veriyorum. İşte SO3 dediğiniz adamın işte artı 6 ve eksi 6 olduğunu biliyorsunuz. Bunlar aslında elbette bizler için kovalent bağlıdır. Hani oranın şimdilik ayrıntısına çok girmeyeceğim. Konumuz şu an orası olmadığı için. Ama şunu bilmemiz gerekiyor ki ametaller bazı durumlarda elektron verebilir. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlıştır. Yani doğru şıkkımız 1 ve 2 Ceyhan demiş olacağız.